Rozhok, Rozhok aynen Rozhok oynayın o zaman. Yapacak bir şey yok. Yanlışlıkla bastım ya.
Öpeceğim, öpeceğim dediğim sana. Var mı kimse? Arkamda biri var Ersin.
Adamlar inmiş bile.
Ersin yok. 2, 3 kişi var. Ben görüyorum.
Var var. Ben size doğru geliyorum.
Bir
Asım'a doğru geliyorum.
bu, Asım'ın arkasında da biri var.
Ersin'e doğru.
4 ettiler. Bir takım herhalde bunlar. Muhtemelen.
Ben Asım'a giriyorum.
Ben de yanına gidiyorum. Ersin de oraya gitti zaten.
Üzülme be Ersin, ben de geldim.
Hala şeyin kendi kolun mu Ersin? Ha.
Bende de ağır oğlum oyun şu anda.
Bende de 130
Uçtalar. Kayada. Görebiliyor musun? Hadi Bülent abi.
araba geliyor bir tane.
İki kişi indi. Çok iyi.
Tek kaldı adam. Evler doğru gitti. Vur Asım ona. Hadi Asım vurabilirsin.
Evlerde de mi adam var? Farklı biri bana sıkıyor.
Eve koşandır. Bir hop. Alan geldi oğlum. Beyler alan geldi, bırakın.
Tamam.
Loot yapmayalım mı?
Bilmiyorum. Sıkıyorlar. Lootlara baktırtmazlar ki lootları.
Sıkıyorlar oğlum.
Adamlar sıkıyor. Benim bir şeyim yok. Ben gitmek zorundayım beyler. İşte
Gel gidelim
T yolunda Asım.
o kaçırdığımız oğlum.
onlara gidelim. Onlara gidelim gel. Gördün mü?
Göremedim ki pezevenk.
Yön söyle.
305
Helal.
Ne taraf? Alanda mı?
alan
Benim öldürdüğüm adamın ölüsü gelmedi.
şurada da kayboldu.
Burada biri ölmüş lan.
Kaldırdılar yani.
Ha gördüm. Koşuyor.
Ersin daha bayılttığımızın ölüsü gelmedi değil mi? Ha şimdi geldi bana.
He, hani vurduk ya beraber. Vallahi alan ne durumda? 1,5 dakika var. Bunlar bizimkiler mi çatışıyor?
Ağaca geçti.
Siz mi çatışıyorsunuz?
He.
Ha, ben de görüyorum ama.
Ben öldürdüm onu.
Helal be.
Direkt öldü. Başka birisi var mı orada?
Biri daha susturucuyla bir şeyler sıkıyor.
Araba var orada.
Feyyaz.
Bir susturuculu bir ses geliyor ama. Size mi sıkıyor ama?
Burada birisi ölmüş.
Oo. Araba var solda.
Gördüm. Şu adamı lootlayalım hemen. Gel. Atla benimle.
Ne lazım sana? 556 falan lazımsa var bende.
Sen lootla, ben arabayı alacağım.
40 saniye 40 saniye şeye.
Of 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 of. Feyyaz, Feyyaz ölüyorum Feyyaz. Koş, koş gel beni al, koş gel beni al çabuk. Koş gel beni al. Neredesin?
Buradayım oğlum, arkandayım. Ses duymuyor musun sen?
Lan durursam vuracak adam. Dur, yavaşla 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 yavaşla.
Gel tepenin arkasına.
Nereden sıkıyorlar Asım? Arkanızdalar mı?
Abi hiç bilmiyorum. Bas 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 bas. Abi beni çok farklı bir yerden vurdu ya.
Üstteki evlerdeler. Üstteki evlerdeler. Sesler yukarıdaki evlerden geliyor Asım.
6x var adamda.
Bülent abi ben düştüm he.
Sen nasıl düştün ya?
Sağlama girebiliyor musun sağlam bir yere?
Abi şu anda taşın arkasındayım.
Ya ama sıkıyor adam sana hala. Kıpırdama.
Ben öylesine sıktım da Asım alsın diye. Ama adam ben hiç görmüyorum.
Şuralardan geliyor şey atışlar evlerden.
Araba geliyor Bülent abi.
Öylesine sıkıyorum.
Basıyorlar burada. Ananı.
Ölmedi piç ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Ulan dur, o solumuzda iki kişi koşturuyor Asım. Drop düştü tepeye.
Burada burada burada. Burada burada bak, taşın orada, taşın orada bak, vur vur.
Neyi vur bize sıkıyorlar zaten.
Onu vurdular.
Evde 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 bak, evde önümde benim. Önümde, tam önümde. Aynı bir şeyde. At bomba, at bomba at. İkimiz ölelim amına koyayım.
Efendim oğlum.
Ya arkadaş nerede bu şeref?
Hayır hayır, çıkamazsın.
Aşağı atlas. Üstümde lan, çabuk. Balkonda, balkon, çabuk vur vur. Vur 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 vur. Beni kurtar Asım, çabuk çabuk. Ölüyorum. Bülent abi iki kişi geliyor. Adamlar burada adam. Aa, adam dropta dropta dropta.
Ananı
Götü olanı. Yana yeleğim
Kim kaldı geriye?
Kitin var mı?
yok.
Asım etrafına bak. Kiti şeye verdim.
Kitin var mı?
Kiti Feyyaz'a verdim. Yok.
Atıyorum.
Tamam.
Bir saniye sen ya.
Anam tam orospu çocuğu.
Feyyaz öndeki ağaçta. Öndeki ağaçta. Zıpladı. Çok iyi. Gel beni kaldır. Beni kaldır hemen.
Al beni lan! Al beni! Koca istiyorum.
Gördüm gördüm gördüm. Çabuk kaldır. Çabuk kaldır. Sağında samanlıkta adam var.
Çabuk! Çabuk! Çabuk!
2'ye 2 kaldık. 2'ye 2 kaldık. Feyyaz hemen samanlıkta 170'te.
Yan yanalar ya. 170 işte. Bak orada aşağıdaki samanlar.
170 öndeki samanlık 175.
O ağaca cover al lan. Bak bak çıktı ağaçtan.
Göremiyorum ki ya.
Çıktı, çıktı işte. Bak bak orada ha. Bak ha ha. Orada işte. Çok iyi. Çok iyi.
Ölmedi lan.
Diğeri nerede?
Hiç bilmiyorum.
Bir kişi daha var oğlum.
Bir kişi daha var. Dikkatli olun lan. O nerede?
Onlara doğru gideceğiz bir de.
Ha o da orada.
Çok iyi. Çok iyi. Sis attı o yere.
Asım bunlar bence mal ha.
Biraz ilerleyin.
Çıktı.
Alandan gelmek zorundalar. Lan oğlum bir şey al lan. Cover al lan. Lan yolun orta. Hadi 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 hadi. Oğlum gitmez o bomba. Vurdu tamam. O düştü.
Öbürü nerede?
Hala samanlıkta. Hala samanlık.
Helal be.
Uhuhu! Gel lan gel gel. Sıçacağım ağzına, gel buraya gel.
<laughs>
Seni pezevenklerin elinden kurtardım yine. <laughs> Ulan giderdi gitti gitti bir de aldık. Ben bunu çekerim.
Sen.